Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
Tatlımı gençim sana ne yar, altında gencim, kaldırın çöpleri bak.
İçimdeki ses bazen al başını git diyor, diğer yandan da gitsen ne olacak? Müge Anlı sonunda buluyor diyor. Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş.
İçinde biten gonca güle eyleme.
Peşimden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar. İçimdeki sesle ilgili seyircilerimize sorduk. Neler var içinizdeki ses ne diyor diye. Minibüste yer isteyen teyzeye, teyze oje sürmeyi biliyorsun, ayakta durmayı mı bilmeyeceksin diyor. 13 Şubat'ta sevgilinden ayrıl, 15 Şubat'ta barış diyor. Trafikteki bayan sürücüleri görünce içimdeki ses, ehliyeti kuaförden mi aldınız diyeyim diyor. Everest'in tepesine çıkıp burası olmamış deyip aşağı inmek istiyorum. İçimdeki ses bazen al başını git diyor, diğer yandan da gitsen ne olacak? Müge Anlı sonunda buluyor diyor. Şekerli bir sakızdın ağzımda. Çiğnerken de yorulmuştum aslında. Önce şekerin gitti, sonra cıvıdın. Daha fazla uzatmaya gerek yok dedim, tükürdüm. Kim bilir kimin ayağına yapıştın.
İçinde biten gonca güle eyleme.
Bu çok güzel ya. Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Serbest bırakma, geri dönüyor. İçimdeki sesle ilgili seyircilerimize sorduk. Bizimle çalışmak ister misiniz? Yazılı herhangi bir mağazaya girip hayır demek istiyorum.